Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi yavru güvercinimiz gözünde çapaklar oluşmuş. Ağız şişmesi olmuş sıcaktan. Solunum yolu rahatsızlığı da var galiba büyük ihtimal. Çünkü neden? Bakıyoruz şimdi sorunun cenahına. Gördüğünüz üzere gözde çapak söz konusu. Şimdi çapağı temizleyeceğiz. Ağızda da peynirleşme olduğu gözüküyor. Görüyorsunuz. Peynirleşme var. Şöyle sıkıp getireceğiz şimdi. Şurada peynirleşme olmuş. Ağız bölgesinde. Şu şekilde yavru. Gelişim geriliği var yavruda. Normalde biraz daha büyümesi lazım. Ama gelişim geriliği olduğu için tüylerinde de görüyorsunuz ki gidişat kötü. Şu şekilde. Arkadaşlar, bir yavru büyük ihtimalle ölür, dayanamaz. Ama tedavisine bakacağız. Şöyle göstermek gerekirse. Şimdi şu çapağı temizleyeceğiz. Sonra şu ağızdaki peynirleşme olayını çözmemiz lazım. Şu şekilde yaşamını sürdürecek arkadaşlar. Ağzında yer olduğu için ağzını tam kapatamıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu şekilde bir yavru var.